Hoş geldiniz efendim. Herkes hoş geldi. İlk defa okulumu gömme fırsatı yakaladığım için çok mutluyum şu anda kendi kanalımızda. Direkt başlıyorum, konuya giriyorum. Konumuz Boğaziçi'ni tercih etmemek için kaç sebep? Tam olarak 7 sebep. 7 sebebimiz var. Evet, direkt konuya giriyorum. Öncelikle derslerimiz gerçekten zor. Hani ben okula başlarken matematik bölümü ne kadar zor olabilir ki demiştim. Sonuçta hepimiz çalışkan insanlarız ve bu okulu kazanabiliyorsak bunlar da onu göz önünde bulundurarak derslerin zorluğunu ayarlamıştır diye tahmin ediyordum. Fakat iş pek öyle değilmiş. Bazı hocalar özellikle çok fazla idealist olabiliyor. Derslerinizden yüksek almanızı istemeyebiliyor. Biraz değişik kafalar var ama bizim okulda ortalama tutturmak çok zor. Özellikle sayısal bölümlerde, matematik, fizik gibi bölümlerde bu iş oldukça zorlaşıyor. İşletme, psikoloji gibi biraz daha sözel bölümlere kaydığımızda da herkesin ortalaması zaten yüksek olduğu için ortalama yapmanızın pek bir önemi olmuyor. O yüzden hani derslerin zorluğunu bilerek gelin. Gerçekten zor bir okul, gerçekten çaba harcamanız gerekiyor. Ve hani öyle günde 2 saat çalışayım, ben bu işi kotarırım, hallederim gibi bir şey yok. Gerçekten düzenli bir çalışma sistemiyle atıyorum o gün dersinizi işlediniz mi, akşamına bunu tekrar etmeniz gerekiyor. Sınavlardan önce gerçekten sıkı bir çalışma gerektiriyor. Özellikle finallerimiz kümülatif oluyor ve bütün dönemden sorumlu oluyorsunuz. Bu dönemlerde finaller ard arda olunca ortalamasının düşmesi de çok kolay oluyor. O yüzden bunlara özellikle dikkat edin diyorum. Evet, ikinci sebebimiz. İkinci sebep, yurtlarımız pek hoş değil arkadaşlar. Özellikle Kilyos kampüsü zaten uzak ve oradaki yurtlar soğuk olabiliyor. Çok fazla rüzgar alan bir yer. Yurtlar eski. Tamam, yeni yurt yapıldı. O biraz daha güzel ama zaten çok kalabalık yaşıyorsunuz. Hani yurt güzel olsa bile bir odada 6 kişi kalmak kolay bir iş değil. Uzaktan geldiniz. İlk defa bir sosyal çevreye giriyorsunuz ve ilk defa oda arkadaşlarınız oluyor. İnsanlar çok farklı olabiliyor. Anlaşamayacağınız çok tip çıkabiliyor karşınıza. Bu yüzden özellikle hani okula gelmeden önce birkaç kişiyi tanıyorsanız onlarla birlikte yurt kurallarına girmeye dikkat edin derim. Güneydeki yurtlarımız da yine pek hoş değil. Sadece erkek yurdu çok güzel güneydeki. Onun çünkü bayağı boğaz manzarası olan odaları falan var. Tavanlar biraz daha geniş, odalar da geniş. Aynen. Şu arkada hatta. Ama kuzey kampüstekiler özellikle çok kötü. Çok eski. Gerçekten bakımsız. Bir de şu İstanbul depremine biraz takıksanız kafanızda soru işaretleri oluşabilir. Şöyle anılarımız var yurtlarda, öyle diyeyim size. Yurtta tuvalet kağıdı olmadığı falan oldu yani. Biz tuvalet kağıdı çalmak zorunda kaldık şeylerden. Başka tuvaletlerden, çevredeki tuvalet kağıdı çalıp bunları yurda taşıyorduk. Yani bir okul yurtlarına nasıl tuvalet kağıdı sağlayamaz? Herkes götü boklu gezdi burada bir hafta.
Neyse, bunu da geçiyorum. Bu çok içimde kalmıştı. Bunu söylemesem olmazdı. Gelelim lokasyon durumuna. Tamam, Kilyos biraz daha uzak zaten. Kilyos'ta çevrede yaşamanız çok mantıklı değil. Kilyos'a gittiğinizde yurtlarda kalmak daha mantıklı. Fakat bu tarafa geldiğinizde işler çok öyle olmuyor. Yurtlar dediğim gibi biraz kötü olduğu için siz kendi evinize çıkmak istiyorsunuz. Kendi ortamınızda biraz kurmuş oluyorsunuz zaten hazırlıkta. Bir eve çıkayım fikri geliyor. Çıkarsınız. Şu anda an itibariyle 4000 TL civarlarında geziyor kiralar. 3+1 ev için. Ve bu kiraya ben gayet de şu anda Nişantaşı'nda ev bakıyorum aslında. Yani Nişantaşı'ya paralel bir öğrenci merkezi haline geldik. Yani saçma gerçekten. Çünkü biraz emlakçılar tekel, ev sahipleri tekel. Nasıl olsa diyor ki buraya öğrenci gelecek. Her türlü ben bu evi kiralayacağım. Zengine kiralarım. Fakir ne yaparsa yapsın kafasında biraz. Bu yüzden evler pahalı, evler eski. Evlerden akrep çıkıyor. Bütün hepsi rutubet neredeyse. Düzgün ev bulmak gerçekten inanılmaz zor ve çok da pahalı. Hani asla değmiyor çıktığınız eve. Bu yüzden ev konusunda biraz daha dikkatli olup önden araştırıp özellikle çıkacak insanları kovalamak gerekiyor. Bunun için de Boğaziçi Housing diye bir grubumuz var. Okula girdikten sonra ona kayıt olarak oradan biraz daha hani evlere bakabilirsiniz. Onun dışında ev fiyatları gerçekten verilecek paralar değil. Gelelim ders seçimlerine. Şimdi şöyle bir okul düşünün. Bir dersi almak istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz ve size bu imkanı sağlamıyor. Evet, böyle bir durum var ne yazık ki. Hatta ben bu dönem mezun olmaya çalışıyorum. Mezun olamayacak hale geldi neredeyse. Çünkü ders seçimi tamamen hocalara bağlı ve sizin hızınıza bağlı. <laughs> Evet, internet hızınıza, elinizin çevikliğine ve o dersi insanların istememesine bağlı. Bu yüzden kolay dersleri özellikle almanız pek mümkün olmuyor. Yeni bir sistem asla gelmiyor buraya ders seçimlerine ve ders seçimlerinde çok zorlanıyoruz. Yani ben bir dersi almak istiyorum. Onda sisteme girmem gerekiyor. O dersi ilk önce benim eklemem gerekiyor ve benim böyle eklemem gereken 5 dersim daha oluyor. Ve insanlar da aynı şekilde bu derslere saldırıyor. Bu yüzden istediğiniz dersi alamazsanız üzülmeyin. Yani onu illa bir şekilde almaya çalışacaksınız ama alamayacaksınız. <laughs> Başka derslere yöneleceksiniz. Daha zorlarına yöneleceksiniz. Bu yüzden ders seçimi konusunda çok umutlu olmayın. Yani of şunu alırım işte şuraya bir Almanca koyarım. Şuraya da biraz seçmeli ders atarım. Buradan da bölüm derslerimi aldım mı pat bu dönem çok güzel olur demeyin. Çünkü gerçekten ben çok fazla program çıkardım. Benim yani 13. dönemim falan belki daha fazla oldu bilmiyorum hani. Ve hiçbir zaman istediğim derslerin hepsini alamadım. Yani bir iki tanesini alabiliyorsunuz fakat onun yanında çok zor dersler almanız gerekiyor. Dediğim gibi hani bazı hocalar da zorlayıcı olduğu için gerçekten işiniz zorlaşabiliyor bu noktada.
Onun haricinde Erasmus sistemine gelelim biraz daha. Erasmus Exchange sistemi. Şimdi Erasmus hep güzel bakılan bir şey. Partiliyoruz, gidiyoruz, eğleneceğiz, gezeceğiz. Farklı ülkeler, işte ortamlar akacağız falan. Öyle değil çok. Şimdi bunun sebebi de şundan kaynaklı aslında. Erasmus okullarımız çok şey okullar değil. İyi okullar değil. Yani bu ne demek? Hiçbir bölüm için mi bu böyle? Hayır, her bölüm için bu geçerli değil. Bazı bölümlerde bölüm anlaşmalı Erasmus yapıldığı için bölümler okullarla anlaşamıyor. Yani okulumuz daha doğrusu anlaşamıyor ve bizi biraz daha alt sıralardaki okullara itiyorlar. Bu noktada tabii ki top 10 üniversite var mı? Var listede. Fakat bu top üniversitelere kim giriyor? 4 GPA olanlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Çok düzenli ve sistematik çalışarak tabii ki. Bu videonun başında söylediğim konuyla ilgili aslında. Gerçekten ortalamanızı Erasmus gibi bir hayaliniz varsa ve bunu gerçekten düzgün bir ortamda yapmak istiyorsanız ortalamanızı çok çok yüksek tutmanız gerekiyor. Çünkü iyi okullara girmek gerçekten çok zor hale geldi. Onun haricinde okulu lütfen sadece Boğaziçi diye tercih etmeyin. Etmeyin. Pişman olursunuz. Zindan olur. Bana olduğu gibi. 4 senedir, 5 senedir hatta gerçekten böyle hapis gibi. Yapabileceğiniz çok fazla şey olabilir. Yapmak istediğiniz çok fazla şey olabilir. Farklı şeylerle ilgili olabilirsiniz. O bölüm sizin elinizi kolunuzu bağlıyor arkadaşlar. O yüzden sakın bir hataya düşüp de ya istemediğim bölüm ama Boğaziçi olsun diye Boğaziçi'ne girmeyin. Pişman olursunuz. Çünkü gerçekten istemediğiniz bölümde şöyle düşünün. Hayatınızın %50'sinden fazlası belki de istemediğiniz bir şeyle uğraşarak geçiyor. Ve bunu ilk zamanlarda fark ettiğinizde de ulan 3 sene daha böyle geçecek oluyorsunuz. Bu yüzden bu yolda, yani baştan dönün bu yolda. İstediğiniz bir bölümü okuyun, başka bir üniversitede okuyun. Zaten siz o bölümde yeterince yetkin olduğunuzda mülakatlarda kendinizi ispatlayıp istediğiniz işe girebileceksiniz. Tamam, Boğaziçi etiketi çok önemli bir şey ama Boğaziçi'ndeki boş adamları da her yere almıyorlar. Öyle bir şey yok yani. Bu yüzden istediğiniz bölümü okuyun. Gerçekten güzel, sevdiğiniz, mutlu hayatı yaşayın. Hayatın size zindan olmasın. Gelelim çap imkanlarına. Çap yapmak neredeyse imkansız hale geldi bizim okulda. O da şundan dolayı gerçekten kontenjanlarımız çok sınırlı çap için. Çap yapmak veya yatay geçiş yapmak. Yatay geçiş soruları da çok geliyordu. Yatay geçiş de çok zor. Burada önemli olan şey tabii ki ortalama. Ve ortalama da yetmiyor. Belirli dersleri önceden almış olmanız lazım. İstenilen ortalamalar da en az 3,5. Hani matematik bölümü için bile 3,5 ortalama istiyorlar. Ki matematik bölümünde birinciler bile neredeyse hani 3-4 ile falan mezun oluyorlar. Gerçekten zor bir bölüm. Bunun benzeri fizik bölümü var. Daha önceden bahsetmiştim. Mühendislikler aynı şekilde zor bölümler. Sözel bölümlerde kontenjan bulamıyorsunuz. Çünkü tam sizin yüksek, değiştirmek istiyorsunuz veya çap yapmak istiyorsunuz. Ama herkesin yüksek. Bu yüzden gerçekten rekabetin çok yüksek olduğu bir okul.
Yani çap, yatay geçiş yapacağım hayalleriyle lütfen gelmeyin. Yani buraya geliş sebebiniz bu olmasın. Bir yatay geçiş yapmak istiyorum. Ya ben matematik öğretmenliğe geleyim, sonradan matematiğe geçeyim, pişman olursunuz. Öyle bir şey yok. Hani bölüme girdikten sonra bu kadar uğraştığıma değmeyecek olabilirsiniz ve o bölüme artık girmişsinizdir. O bölümü okuyacaksınız yani. Bırakma şansınız var ama sizi çok geriye atacak belki de. Yatay geçiş çok zor, çap çok zor. Bu yüzden bu konularda özellikle dikkatli olun. Çap ve Erasmus imkanları yani bu noktada rakiplere göre gerçekten çok zor. Hani Koç'ta benim arkadaşlarım var. Ekonomi yapıyor, bir yandan işletme okuyor, şurasına matematik koymuş falan. Adam yürüyor. Ama bunu burada yapman mümkün değil. Mümkün değil. Ders programı çok ağır oluyor. GPA'ni hep yüksek tutman gerekiyor bu arada. Hani bir kere 3.5 üstüne çıktım, çapa girdim, böyle devam edeyim diye bir şey yok. Sen belli bir GPA'nin altına düştüğün anda senin çapın da düşüyor. Ve belki de sonuna <laughs> geldin hani çift diploma alamıyorsun. Böyle saçma durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Benim okulu kötülemem bu kadar. Okulumu aslında seviyorum, gerçekten seviyorum. Bu sadece kötü yanlarını objektif bir şekilde göstermek istedik ki her okulun kötü yanları ve iyi yanları var. Senem de zaten iyi yanlarından bahsetti. Hani ben de çok kısa bahsedecek olursam müthiş bir sosyal çevre, müthiş bir network, çok güzel bir okul, çok bilgili akademisyenler, ortam müthiş. Hani gerçekten hayallerinizin okulu bir yandan. Ama doğru tercihleri yaptığınız sürece dediğim gibi hani ne kadar çalışkansınız, çalışmayı ne kadar istiyorsunuz, bölümünüzü ne kadar seviyorsunuz, ekonomik durumunuz etkili. Dediğim gibi hani yurt ortamında özellikle haz etmiyorsanız ekonomik durumunuz da çok etkili. Bu gibi etmenleri de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ama bekleriz. Hatta geldiğinizde tanışalım, bir tanışma falan yapalım. Böyle bir konuşalım, dertleşelim. Biz de çok dertliyiz bazı konularda. Sizi seviyoruz. Kanala şu aşağıdan bir abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Sevgiler, öpüyorum hepinizi.